Nasıl bir ya? Benim var. <gülüyor> <gülüyor> Bakıp. Hazır 1 2 3. Çok mu yukarı? ama. Hatta diğer elini alsan daha, daha güzel, oldu? Evet, hazır, başla. Bir, iki, üç. Yaklaşık 30 yıldır bu dağlarda, bu coğrafyada fotoğraf çekiyorum. Ee, Karadeniz'in tanıtımı ile ilgili yurt dışında, yurt içinde birçok ilde sergiler açtık fotoğraflarımla. Şimdi sonbaharda buralar özellikle bu coğrafya renk cümbüşü oluyor. Yani her renk burada mevcut. Her yıl buraya çekime geliyoruz biz. Bizim bu coğrafyanın sanatçıları, fotoğrafçıları çok şanslı. Yani bir e, Anadolu işte Güneydoğu veya Akdeniz Ege'ye göre çok daha zengin fotoğraf açısından. Buranın ilkbaharı da çok güzel, sonbaharı da çok güzel, kışı da çok güzel. Yılın her mevsimi burası fotoğraf açısından güzel. Yol kenarında benim bildiğim 7-8 tane var böyle. E, çok eski tahminim herhalde 100 yıllık ağaçlar bunlar. E, bunlar da sonbaharda ee, renkleri sarıya kırmızıya dönüşüyor yapraklarının. Gülgen ağacı diyoruz biz bunlara. Yani bu bölgede yükseklerde, yüksek rakımlarda bol bol var bu ağaçlardan. Gerçekten güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Ee, özellikle dışarıdan gelen fotoğraf sanatçıları da hep belirtiyorlar. Çok şanslısınız diyorlar. Çünkü şekilden şekile giriyor yani. Her günü değişik buranın. Her e, saati, her saniyesi değişik. Bir şey biraz daha geri. Bir şey biraz ağaca yasla. Her yerini çok beğendik. Sonbaharda özellikle gelmek istedik. Çünkü rengarenk, çok güzel. Ee, anıt ağacını görmek istedik. Orada foto fotoğraf çekilmek istedik. Çok güzeldi. Devam ediyoruz. Gördükçe şaşırıyoruz. Şaşırdıkça da çok daha çok görmek istiyoruz. Çok güzel bir yer. Ee, şimdi arkadaşlarımızla birlikte burayı tekrar gezmeye geldik ama burada yaşam yani buralı olmam buradan bıkmam anlamına gelmiyor. Çok seviyorum yani her hafta sonu kaçıp buraya gelmek harika. Yani bence herkes buraya gelip görmeli. Kesinlikle yaz, kış, ilkbahar, sonbahar hepsi çok güzel. Rengarenk. Sen çok iyi bir kalsın. Sen alışkın değilsin. <laughs> Benim oğlum, gülümse oğlum, gülümse. Abilere bak, abiyle ablaya bak.